Merhaba, ben Doçent Doktor Turgut Karaca. Uzun yıllardır gerek bariyatrik cerrahi işlemler, gerekse mide balonu uygulamaları yapmaktayım. Değişik tip mide balonu uygulamaları şu ana kadar yaptık. Son bir yıl içinde özellikle elips balonu tercih etmekteyiz. Balon eliptik yapıda oval şekillidir. Bu malzeme nedeniyle balon vücudunda eriyecek 16 hafta içinde ve kendiliğinden atılacak. Sistemin tartısı ve de saati.
Evet.
Bunları sana hediye ediyoruz.
Tamam, çok teşekkürler.
Telefonu indireceğin uygulamayla, application'la bunlar bağlantı kuruyor ve bu şekilde hem Allurion merkezi hem de diyetisyenimiz sizi sistemden takip edebilecek. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Tekrar elinize sağlık.
Günlük hayatına dönebilirsin.
Güzel bir işlemdi.